Aklından geçirdin.
E,
Rahat mısın burada? İyi misin? İyi misin burada?
e,
İyi. İyi bakıyorlar sana. İyi maşallah. Bu e, tesbih mi çekiyorsun? Tesbih mi çekiyorsun böyle? Tesbih çekiyorsun değil mi?
şeylerde
Üç aylarda çekiyorsun.
e,
İyi maşallah. İyi gördüm ya halam iyi.
beş gün oldu benim.
Beş gün. Üç aylara mı girdik?
Bilmiyorum ki ben ya.
Üç aylara girdik he?
Tabii tabii. E, Recep yok. E, daha var.
Var mı daha?
Recep, Şaban, Ramazan.
He. Az kaldı.
Recep, Cemaziyel evvel, Cemaziyel ahır, Rebiül evvel.
Beş neymiş?
He.
Rebiül ahır.
Hala. Burada e, tuzlu fıstık var, çerez var, e, badem var, çubuk kraker var, birazcık da zeytin var. Ben e, buradan bu amin buradan geliyordum da uğrama, e, eve uğramadan geldim.
Allah kabul et.
Evde senin yeşil zeytinin var, yağın var, getireceğim. Fatma ile beraber gelirken getireceğim. Oraya yanına koyalım, oradan alsın alsın ayarlasın işte. Gözlükleri falan vardı ama hiç.
Gel kardeş şöyle geç bakayım.
Gözlükleri falan vardı ama yok şimdi kalmamıştı.
Gözlüklerim var. Şimdi gözü
Ne etti?
Nasıl?
gözlük ama katarak ameliyatı oldu.
Gözü, gözü görmüyor mu şimdi? Görüyor.
Oldu. Gene işte o gözlükleri verdiğim doktor.
Bir tanesini aç bakayım biraz yesin bari.
Dur bakayım hala, ben açayım sana bunu.
Fotosu mu açacaksın? Şey tuzlu fıstığı mı seviyor?
Hmm. Böyle açacağım herhalde bunu.
Dur.
Aç bakayım da.
Aha, oradan böyle bir, ha oradan. Dur hepsini açma. Bir, bir parça.
Hala. Hala. Bak ağzını ben açtım bunu. Al içinde.
Bir tane, bir tane yedir bakayım ağzına bir tane tane.
Sen de.
Ha, bak.
Tamam, alırım alırım.
Al. Tamam.